Sakin olun gençler, sakin olun. Selamun aleyküm abilerim, ablalarım, gönlü güzel kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz iyiyiz. Evet, bugün günlerden pazartesi. Benim için stresli. Konuşamadım. Benim için stresli, sizin için güzel bir gün olsun inşallah. Evet, gördüğünüz gibi tavuklarımızı, kazlarımızı saldık. Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Kime bağırıyorsun? Tavuklarımızı saldık gördüğünüz gibi. Bugün benim yazılı sınavım var canlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Stresliyim. Kedimiz de yine geziyor kedimiz. Kedicik, sana akşam süt verelim yine. Ney? Çörek vereyim mi sana çörek? Çörek vereyim mi? Çörek vereyim mi sana? Bekle sana çörek vereyim birazdan. Şu kamerayı bir kendime çevireyim. Evet canlar, anlattığım gibi bugün yazılı sınavım var benim. Ehliyet kursu için yazılı sınava gireceğim. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyım, tedirginim biraz. Geçebilir miyim, geçemem mi diye. Geçeceğimi düşünüyorum. Yani o kadar kuşkum yok ama geçemezsem de var yani kafamda. Ya geçemezsem diye. O yüzden biraz çekingenim. Bugün stresliyim. Nasıl olur bilmiyorum. Soframızı topladım. Annem gibi Aksaray'a gittiler. Şimdi tavuklarımızı saldık. Süt kovalarımızı yıkayalım. Süt kovalarımız içine kediler giriyor. İçine bir görseniz hep çamur. Güzelce yıkamak lazım. Yıkamazsam babam kızar. Niye yıkamadın? Akşama kadar ne yaptın evde der. O yüzden bu lafı duymamak için babamız söylemeden gidelim. Bakar mısınız? Bakar mısınız süt kovalarının haline? Her tarafı çamur olmuş. Aa, içi taş dolmuş. Taş, taş.
Şu kapağını da koyalım. Şunu bir elimize. Şunu da şöyle alalım. Şöyle götürelim, yıkayalım. Siz nasılsınız canlar? İyi misiniz? Yorumlara yazın. Haliniz hakkınız yerinde mi? Mutlu musunuz? Ağrısız olan varsa yazsın. Allah'ım kimseye ağrısız vermesin. İnşallah hepiniz mutlusunuzdur. Biz iyiyiz Allah'a şükür. Bugün sınavı geçersem daha iyi olacağım. Ondan sonra. Çünkü sınavı geçememek sıkıntı değil. Tekrar gireriz ama çok gün atıyorlar. 15 gün atıyorlar. 10 gün sonra. Ben de 10-15 gün daha beklemek istemiyorum. Bir an önce ehliyetimi almak istiyorum. Çünkü buralarda araba, motor hepsi lazım. A2 ve B'ye yazıldım yani. Hem motora hem arabaya, ikisine bir yazıldım. İkisini de alacağız inşallah. Artık tekte mi alırız, iki seferde mi alırız? Direksiyon konusunda sıkıntım yok. İnşallah geçerim diye düşünüyorum. Ama yazılıda tırstım biraz. Şöyle sizi bir yere koyayım. Süt kovalarımızı yıkayalım. Dün şömine yapmaya gittik. Bugün de evdeyiz. Annemgil dediğim gibi Aksaray'da. Ayaz'ı diş doktoruna götürdüler. Ayaz babanın dişi, vallahi dişi şişmiş mi, çekilecek miymiş? Onun için gittiler. Şöyle içine biraz ılık su dolduralım. Ha. Bir de sürtelim. Burası gözüküyor mu ki? Baktığımda gözüküyordu ama şu anda gözüküyor mu bilmiyorum. Ha, gözüküyor. Ben Ayaz'ın dişi çekilecek diye duydum ama bilmiyorum. Öyle de olmayabilir. Annemin videosundan daha detaylı bakabilirsiniz Derman İlgün yazarak. Ayaz baba ne yapıyorsa. Bugün sınavı saat 6'ya almışlar. Akşamüstü 6'ya. Yani bayağı da geç. Ahıra falan babam gidecek. Ben heyecandan herhalde 4 gibi giderim buradan oraya. Gülağaç'ta gireceğim sınava. Jandarmalığın orada. Okul var orada. İmam Hatip galiba. İmam Hatip diye biliyorum. O okulda giriliyormuş. Tabi şu an öğrenciler olduğu için içinde giremiyoruz. O yüzden akşam 6'yı bekleyeceğiz. 4 gibi 5 gibi buradan çıkarım. Gülağaç'a giderim. Orada beklerim. İşimi garantiye almayı severim. Garanticiyimdir. Hani son dakika gitmem. Son dakikada yapmam. Ne zaman yapılması gerekiyorsa o zaman. Adam 5-5.30 gibi gelin dedi. Ben 4-4.30 gibi giderim. Orada beklerim. Hani bir şey olur, bir aksilik olur. En azından daha çabuk müdahale edilir. Ehliyet çünkü benim için önemli. 18 yaşına girdim. 18 senedir bekliyorum. Kendimi bildim bileli ehliyetim olsa, ehliyetim olsa. O yüzden bir an önce almak istiyorum ehliyeti. Köy yerine de bayağı faydalı ehliyet.
Motora pek bir şey demiyorlar ehliyet konusunda. Mesela biz biliyorsunuz motorumuz var şurada. Artık emekliye ayrıldı ama onunla biz az yol gitmedik yani. Hiç polis durdurup jandarma durdurup niye ehliyetin yok diye dediğini hatırlamıyorum. Buralardan herkes köyde olduğu için. Bir de yerler de uzak yani. Şehir içi gibi değil. BİM, Şok, A101 yok yani buralarda. Gülerce gitmek lazım. Onun için anlayış gösteriyor memurlarımız. Tabii son birkaç kaza oldu burada. Ondan sonra biraz daha işi ellerine aldılar ama önceden daha şeydi, rahattı. Yani çoğu insan mesela köyde motor ehliyeti yok. Ama zaten bir şey demiyor diyorlar. Ama ben 600 cc'ye kadar yazıldım. İnşallah geçersek alacağız. Rahat rahat motorumuza, arabamıza bineceğiz. Süt kovası yıkamak da bir ayrı. İçi biraz değişik kokuyor. Süt kovasının içinde kokusunu sevmiyorum. Beklediği için böyle iyice silmek, süpürmek lazım. Annem kadar temiz yapamam ama annem kadar temiz yapamasam da temiz oluyor, güzel oluyor. Zaten içindeki su kaynar olduğu için anında kiri alıyor. Çalkalayıp döktüğümüzde tertemiz çıkıyor süt kovası. Dışına pek önem vermiyorum. Annem dışına da acayip önem veriyor. Ama benim için önemli olan dışı değil, içi. İçi temiz olsun, süt kirlenmesin yeter. Tabii dışına da bir su tutuyorum. Efor'a gideceklermiş AVM'ye. Ondan sonra Atilla abimgille Derviş amcamgille galiba termosifon alacaklarmış. Öyle duydum. Pek bir bilgim yok. Ben akşam oldu mu koltuğa oturuyorum. Sizlerin yorumlarına bakıyorum. Onaylıyorum. Mutlu oluyorum o şekilde. O yüzden sohbetlerden mahrum kalıyorum. Yani hayatım siz oldunuz. Gir YouTube çık YouTube. Gir YouTube çık YouTube. Keşke daha önce başlasaymışım diyorum. Ama daha önce de istemiyordum. Bir anda karar verdim işte. Bir anda hızlı bir girişimiz de oldu. Vallahi şu süt kokusu da beni bitirir. Bakalım bir temiz olmuş mu? Bu büyük ihtimal temiz olmadı. Çünkü içinde taş bile var yani. Taş ne ya? Taş olur mu? Ama var. Buhardan içinde gözükmüyor ki.
Oh mis mis. Şurasını biraz daha silmek lazım. Vallahi annem iyi yıkıyor bunları. Zor çünkü yıkaması. Şu an ellerim yağlandı mesela. Eve gidip hemen elime bir su tutmam lazım. Yoksa süt kokar ellerim. Köy hayatı böyle canlar. Kalkıyorsunuz. Tavuğunuz varsa salıyorsunuz. Sütünüzü almışsa kovalarınızı yıkıyorsunuz. Bu işler böyle. Babamın bir lafı var. Bu işler adamı şişler diye. O şekilde. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Evet canlar, mutfağımızı da güzelce toplayalım. Evet, bu bitmiş. Bunu annem belki kullanır. Şuraya koyalım. Bu bal. Bunu şu tarafa koyayım. Kendi kendime mutfak düzeni yaratıyorum şu anda. Bunlar zeytin. Bunları dolaba koyabiliriz. Bakın bakın bakın. Hamleye bakın. Hop açıldı. Hop bunları tuttuk. Bunları arka tarafa doğru saldık. Şekerimizin yeri şurası. Tahin. Tahin dolaba mı koyulur yoksa üstüne bir şey örtülüp şuraya mı koyulur? Altı da bayağı soğuk. Dolaba koy gitsin ya. Sobanın yanında ısınır, bir şey olmaz. Yemek isteyen olursa. Peynirimizi de aldık. Ne kaldı? Tavamız. Reçel ve acı sosumuz. Bunları da alalım. Sivas'ın yollarına. Devam neydi canlar? Ölürüm yollarına, bırak beni bırak. Evet, bunu biraz uydurmuş gibi olduk da. Siz doğrusunu yazın, biz de söyleyelim. Şunları da şöyle alalım. Şunları da alalım. Şunu da alalım. Şunu da şöyle çöpe dökelim. Ondan sonra bakalım bizi ne bekliyor. Evet canlar, sazımızın başına geldik.
Buradan konuşayım mı sizinle? Eski alayım, buradan alayım, eski gel oradan şey.
Evet, sazımızın başına geldik. Bu güzel parçamız da size gelsin diyoruz o zaman.
Ela gözlerini sevdiğim dilber, beni delirtme meramın nedir? Ben kendi derdime yanıp ağlarken, yeni dert katma meramın nedir? Nedir? Vay nedir nedir? Vay nedir nedir? Ben de çok gezerdim ili cihanı, güzeller söylemez asla yalanı. Eline almış da divit kalemi, kusurum yazma meramı nedir? Nedir? Vay nedir nedir?
Evet canlar, bu güzel parçamız da size gelsin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzun devamında görüşürüz. Bak kendinize iyi bakın. Gerisi önemli değil. Gerisi olur. İnsan kendine iyi baksın. Sağlığına iyi düşünsün. Gerisi olur. Sıkıntı yok. O zaman devamında görüşürüz diyorum.
Evet canlar, Hasan dayımı aradım. Benim evimde biliyorsunuz az önce gördüğünüz gibi cihaz var. Öyle size oradan şarkı söylüyorum. Dayıma da öyle bir sistem yapacağız odasına. Boş bir odaya. Şimdi dayım geliyormuş. Bizim fırının o tarafa doğru çıkmamı söyledi. O tarafa doğru gideceğim. Dayım bile geçeceğiz. Cihaz kuracağız. Daha şu anda gözükmüyor dayım. Hava gördüğünüz gibi güneşli. Karlar da erimedi. Ama erimeye doğru gidiyor. Çok bir kar kalmadı. Tarlalar falan gözükmeye başlamış tekrar. Hava iyi bugün, üstümde mont var sadece, başka bir şey yok. Çok soğuk değil, hafif rüzgar var. Ama o da etkilemiyor. Bakın her taraf kedi. Şurada var. Şurada var. Bir tane şurada tekir var. Şurada. 3 tane kedi sadece şu anda gördük. 3 tane de bizim orada var. 6. Her yer kedi. Önceden bu kadar yoktu.
O zaman dayımın yanında görüşürüz. Evet canlar, dayımla hoparlörleri kurduk. Gördüğünüz gibi sınava gireceğimiz yere geldik. Burası Gülağaç Anadolu İmam Hatip Lisesi. Saat 6'da gireceğiz, yarım saat var. O zaman çıkınca sonuca bakalım. Ondan sonra da kapanışımızı yapalım. Evet canlar, şimdi çıktık sınav yerimizden. Yüzümün de gülüşünden anlamışsınızdır. Geçtim 82 puanla. Sırada yazılıyı geçtiysek direksiyon sınavı kaldı. İnşallah onu da geçeceğiz Allah'ın izniyle. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.